Hepinize merhaba arkadaşlar. Özcan Minecraft kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Creative modunda ev yapacağız. Yani birkaç bir sürü şeyler yapacağız. Yanımda arkadaşım var. Mustafa. Ama o bizi duyamıyor şu anda. Başka bir yerden oynuyor. O bazen çıkıp yürüyor, baksanıza. Heh, gene çıktı. Baksanıza şuraya arkadaşlar. O birazdan gelir zaten, o, o da beni, bana yardım ediyor sadece. Öyle yani. Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Video çekemiyordum. İşlerim vardı. O yüzden. Arkadaşlar yaptığım yerleri size göstereyim. Daha şimdi başladım, ben de yeni yeni başladım. Burası şöyle ufacık öylesine bir yer yaptım böyle. Oh, ha. Böyle. Şöyle daha chestleri falan hiçbir şey yapmadım böyle. Hemen daha bunları yaptım. Zaten öylesine bir şeydi. Daha çok bunlara önem vereceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi daha yatağı yaptım. İçeriği düzenleyeceğim. Şöyle. Arkadaşlar e, şeyde oyunda yapmamı istediğiniz bir şey olursa, yani şey olarak, build olarak, yapı olarak onları da yapmaya çalışacağım yani yapabilirsem. İşte oldu mu? Yok, olmadı. Bir de şarkı da açacağım ama video şeyini çok açmayacağım. Tamam işte. Bunu başka yere mi yapsaydım ya? Neyse kalsın bakalım. Allah Allah. Şöyle. Bütün odayı kaplamayacağım arkadaşlar halıyla. Onları videodan sonra yaparım ben. Şimdi sıkılmayın burada. Ha. Şimdi dursun. Güzel burada aslında. Hemen bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, döndüm. Şarkı açtım. Şarkı olunca daha eğlenceli geliyor bana ya. Sevdiğim şarkı bize.
Belki biliyorsunuzdur arkadaşlar o şarkıyı. Arkadaşlar like'larımız çok düşük. Lütfen biraz like'ları arttıralım. Çok mutlu edersiniz beni. Bu arada arkadaşlar Macera Çocuk İsmail kanalına abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir kanalı var arkadaşım benim. Kendisi. Şu. Arkadaşlar burada şarkının adını söylediğim, belki işinizden girmek isteyenler vardır. Like a bomba. Like a bomba yani. Duydunuz. <laughs> Arkadaşlar ben videodan sonra kaplayacağım dedim ama kaplamaya başladım. Bitsin hemen şurada ya. Zaten evlere geçeceğiz. Mustafa girmedi ama ama. Neyse. Sanki ya. İçi biraz boş kaldı ama olsun. Çatı yapalım hemen arkadaşlar. Hangi bloktan yapsam? Sağ tarafı aslında. Girdi. Hızlı hızlı yapalım. Arkadaşlar olmazsa ben videoyu durdurayım. Ee, bitirdiğimde gireyim. Yani, yani bitirdiğimde açayım. Şu video uzun sürecek yoksa. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Ayrılmayın. Evet arkadaşlar döndüm. Ee, şu çatıyı tamamladım. Çatısına şöyle bir su koydum. Bayağı yaptım yani. Şimdi şu bahçeyi düzenleyelim hemen sizinle birlikte. Daha ne yapsam? Saksı koyalım. Saksı, saksı, sak, sak, sak. Müzik açtım arkadaşlar gene.
Şöyle, şöyle şekilde bir şey yapacağım arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar rengi güzel gözüküyor. Evet, tamam, yapsak daha güzel gözüküyor. Saksıyı alalım. <laughs> Oldu bence. Bak. Çık lan. Çık. S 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 S. Şuraya da oturmalık yer yapacağım arkadaşlar. Başka ne yapsak? Aklıma da fazla bir şey gelmiyor arkadaşlar. Şöyle çitlerden şöyle masa şeklinde yapabiliriz. Güzel mi? Arkadaşlar bu arada videoları yazarsınız. İşte cami yap, işte bakkal yap, market yap, o tür şeylerde yazarsanız sevinirim. Bana da fikir olur en azından. Arkasını şöyle olarak koyacağım. Yatalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir survival'a başladım. Ee, ya onun devamını getireceğim ya bunun. Lütfen yazarsanız sevinirim hangisinin devamını getireyim. Survival mı, Creative mı? Yani yazarsanız mutlu olurum. Karar veremedim ben.
Burası çok boş kaldı ya. Aa, aklıma ne geldi? Arkadaşlar çok güzel bir şey geldi aklıma. Zaten bu şeyleri aldığımda anlarsınız. Anlamışsınızdır bile. Ama işte evin içine mi yapsak ki? Yapalım, nasıl olmaz. Sosyal evimizi koruyacak. Iron Golem. Bak çok tatlı ya. Aha, bakın arkadaşlar nasıl saldırıyorlar. Aha, oha. Oha, ana. Kaçıyor. Ba, domuzun içine girecek. Ba, domuzu kontrol ettiriyor. Vay evet. Arkadaşlar şimdi buradan kaçtı. Bunu öldürmemiz lazım. Öl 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 öl. Ölmüyor da ya. Hop demir. <laughs> Bye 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 bye. Ben tamam. Şuraya bir tane kar golemi yapsam aslında güzel durur mu ki? Etrafı karlar. Tam başka bir şey yapacağı yok. Böyle miydi ki? Aynen böyleydi. <laughs> Aha. Creeper'a saldırıyor. Creeper patlayamayacağına göre o da. Lan bırak bir yaklaşmış, yaklaşsın sana. Oha patladı. Tamam. <laughs> Arkadaşlar korkuyorum şu an. Şunu kapatalım da kötü gözükmesin. Arkadaşlar dediğim gibi like atmayı unutmayın. Orada on iki dakika olmuş, videomuzun sonuna yavaş yavaş gelelim. Kusura bakmayın, bu videoda fazla bir şey yapamadık sizinle beraber. Sen niye dışarı çıktın? Ben hemen şunları öldüreyim arkadaşlar beş dakika. Videoyu kapatalım.
Çat. Bu headshot. Bu headshot. Bu headshot. Bu headshot. Bu headshot. Bu headshot ölmüyor. Şunu alalım bir dakika. Lan ölsene. Bak ya. Bilmiyorum. Kar golemi tekte öldü. Ana. Demirle çiçek niye verdi ki bu? Oha. Oyunun bug'unu buldum. <laughs> Allah. Oyun tipe bak. <laughs> Neyse arkadaşlar, sabah olur, sizi uykutalım. Çat. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.